Bir de binanın tamamını alıyorum burayı. Tamamdır.
Teyzem videoyu aldın mı onları?
Evet, seninkinden de aldım, benimkinden de aldım. Yollarım sana.
Böyle oturalım mı?
Video çekelim mi Cemil Bey? Dışarıya mı çekelim?
Sıcak
Slip'le beraber size vereyim, böyle giderken götürün yollamadan.
Hayır hayır, öyle değil.
Bakabilir miyim? Çok gözükmüyor. Çok güzel, evet, belli olmuyor. Gayet doğal.
Kız niye açıyorsun sen ellerini öyle?
Kapatayım mı?
Çok yani normal dursana.
Normal duruyor.
Tamam mıdır?
Şöyle mi?
Normal yani, elini falan açmana gerek yok.
Fazla eğilmesin, fazla eğilmesin.
Çengelli yok mu?
Var da aşkım bu kadar tutmuyor. Ama gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Yemin ediyorum gözükmüyor. Gel bak buradan.
Evet, gözükmüyor.
Yan var ya zaten içinde.
Şurada al. Ha, Cemil Bey mi indirdi? Merhabalar.
Merhabalar.
Sen video mu çekiyorsun? Evet, son anlarımızı canlı canlı görüyorsun. Ne yaptım çek.